Logaritma özelliklerinden biliyoruz ki 25 ile 3'ün yerini değiştirebiliriz. Yerini değiştirdikten sonra iki tarafta da taban 3 oldu. Bu taban 3'leri atabilirim. Logaritma x kare eşit logaritma 25 ise x kare 25 olmalıdır. X kare eşittir 25 ise x eksi 5 veya artı 5 olur. Eksi 5 veya artı 5 olması burada x kare olduğu için herhangi bir sorun teşkil etmez. Dolayısıyla eksi 5 de artı 5 de kökümüzdür. Logaritma içindeki çarpmayı toplamaya, bölmeyi de çıkarmaya çevirebiliriz. Logaritma x kare artı logaritma y olur. X karedeki 2'yi de başa alırsak 2 log x artı log y eşit 17 elde ederiz. Buradan da logaritma x kare eksi logaritma y kare gelir. Yine kareleri başa aldığımızda 2 logaritma x eksi 2 logaritma y eşittir 14 elde ederiz. Üstteki denklemi eksi 1 ile çarpıp toplarsak bunu ne yapıyoruz? 2 logaritma x'ler gitsin diye yapıyoruz. Sonuçta burası eksi olacak. Eksi 2 log y, eksi log y daha, eksi 3 log y. 17 de eksi olacak. Eksi 17 artı 14, eksi 3. Eksi 3'ü karşıya bölü olarak attığımda log y eşittir 1. Taban 10 olduğu için y eşittir 10. Üstel bir eşitsizlik var. Burada tabanlar aynı ve taban birden büyükse tabanları atarım ve eşitsizlik yön değiştirmez. Fx küçüktür gx. Eğer taban birden küçükse, ki sıfırdan büyük olduğunu zaten biliyorum, yine tabanları atabilirim ama eşitsizlik yön değiştirir. Fx büyüktür gx olur. Burada 4 yerine 2'nin karesi yazıp şu üssü 2x artı 1'e dağıtırsak 2 üssü 4x artı 2 olur. Taban birden büyük, direkt atabiliriz. Eşitsizlik yön değiştirmez. X eksi 1 küçüktür 4x artı 2 olur. 4x'ten x'i atarsam 3x kaldı. 2'yi de karşıya eksi olarak atarsam eksi 3 küçüktür 3x. İki tarafı da 3'e bölersem x büyüktür eksi 1 bulunur. Burada şu an tabanlar aynı değil. Sağ taraftaki 5 bölü 3'ü ben ters çevirip 3 bölü 5 yapıp üssünün işaretini değiştirebilirim. Üssü 3 bölü 5 yaptım. Eksi x eksi 2'yi de x artı 2 yaptım. Artık bunu dikkate almıyorum. Yeni yazdığımı dikkate alıyorum. Şu an tabanlar eşit. Tabanları atabilirim ancak birden küçük olduğu için yukarıdaki eşitsizlik yön değiştirir. 2x eksi 1 küçüktür x artı 2 olur. 2x'ten x'i atarsak sol tarafta x kalır. Eksi 1 de karşıya artı olarak atarsak x küçüktür 3. Bu çarpımın pozitif olabilmesi için, sıfırdan büyük olması için ya iki çarpan da pozitif olmalıdır ya da iki çarpan da negatif olmalıdır. İkisi de pozitif ise 4 üzeri x artı 1 büyüktür 64 olmalı. 64 yerine 4 üzeri 3 yazarsam, tabanları atarsam X artı 1 3'ten büyük olmalıdır. Buradan da x büyüktür 2. X kare eksi 9 da pozitif olacağından x kare 9'dan büyük olmalı. X karenin 9'dan büyük olması için x'in 3'ten büyük olması veya eksi 3'ten küçük olması gerekir. Bu şartların sağlanması için x büyük 3 olmalıdır. X 3'ten büyük olduğunda aynı zamanda x büyüktür 2 de sağlanıyor. Bunların kesişimi oluyor. X küçük eksi 3 için şu taraftan gelen bir çözüm yok. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç x büyüktür 3. İkisinin de eksi olması durumunu inceleyelim. Artı olduğunda x büyük 2 ise eksi olduğunda da x küçük 2 bulurum. Bu taraftan da x kare küçük 9 olacak. Yani şunun tam tersi x küçük 3 büyük eksi 3 bulurum. X'in 2'den küçük olmasıyla eksi 3 ile 3 arasında olmasını kesiştirirsem x eksi 3 ile 2 arasında çıkar. Bu ikisini birleştirelim. Çözüm kümemiz eksi 3 2 açık aralığı birleşim 3 sonsuz açık aralığıdır. Eşitsizlikte iki tarafta da logaritma a tabanı var. Logaritma a tabanlarını attığımda a 1'den büyükken eşitsizlik yön değiştirmez. A 1'den küçükken aynen üstel fonksiyonda olduğu gibi eşitsizlik yön değiştirir. A 1'den büyük logaritmaları attım, eşitsizlik yön değiştirmedi, x küçüktür y. A 1'den küçük logaritmaları attım, yön değiştirdi, x büyüktür y. Burada taban 3 birden büyük, iki taraftan 3 tabanında logaritmaları atıyorum, yön değiştirmiyorum. Eksi 2'yi karşıya atayım. 5x büyüktür 6, buradan da x büyüktür 6 bölü 5. Burada tabanın 1 bölü 2 tabanı atıyorum. Ama eşitsizlik yön değiştiriyor. 2'yi de karşıya atarsam x büyüktür 1. Burada sağ tarafta logaritma yok ama ben 2'yi logaritma 3 tabanında 9 olarak düşünüp işte bu 3'leri logaritma 3'leri atabilirim. Veya şöyle düşünebilirim. Önceki denklemlerde çözdüğümüz gibi 3 bunun altına taban olarak geliyordu ve taban birden büyük olduğu için herhangi bir yön değiştirme yok. X eksi 2 büyüktür 3'ün karesi 9. 2'yi de karşıya atarsam x büyüktür 11. Burada da 1 bölü 3'ü 2'nin altına taban olarak atabilirim ama 1 bölü 3 birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. X artı 2 küçüktür 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. 2'yi de karşıya atarsak x küçüktür eksi 17 bölü 9. Burada taban 2'yi iki tarafa da taban olarak 6 atıyoruz ve logaritma gidiyor ve 2 birden büyük olduğu için bir yön değiştirme yok. 2 üssü 2'den sol taraf 4, 2 üzeri 4'ten sağ taraf 16 ve logaritma gittiği için ortaya x eksi 2. Şimdi de eksi 2 iki tarafa artı olarak giderse x 6 ile 18 arasında bulunur. 3 alttan taban olur. Dıştaki logaritma gider. Bir yön değiştirme olmaz. Burası da 1 gider artık 3 üzeri 1'den 3 olur. 2 taban olarak 3'ün altına gelir. 2 üzeri 3 yani 8 olur. Bu logaritma da gider. Yani x eksi 1 büyüktür 8 kalır. Eksi 1 karşıya atarsak x büyüktür 9.
Logaritmaların tanımlı olması için içleri pozitif olmalı. X artı 1'in pozitif olması için x büyüktür eksi 1. X eksi 1'in pozitif olması için x büyüktür 1. Bunları burada not alalım. Toplamalar logaritma kuralı gereği çarpmaya çevrilebilir. Ln x artı 1 çarpı x eksi 1 ki bu da 2 kare farkından x kare eksi 1 yapar. Sağ tarafta 4 çarpı 2'den ln 8 yapar. Ln'leri atabiliriz. Ln'de taban e olduğu için ve e de 1'den büyük olduğu için bir yön değiştirme olmaz. X kare eksi 1 küçüktür 8. O halde x kare küçüktür 9. Dolayısıyla x 3 ile eksi 3 arasında bulunur. X'in eksi 1'den büyük olduğunu ve 1'den büyük olduğunu, yani bu ikisinin kesişiminden 1'den büyük olduğunu öğrendiğim için bu sınır x'in 1 ile 3 arasında olması gerektiği şeklinde sonucu elde ederiz. Bakteri türü saatte 2 kat artıyormuş. Yani K iken 2 kat daha artıyor, 3K'ya çıkıyor. O zaman demek ki 3 katına çıkıyor demektir. Başlangıçta 2 bakteri var. 2'yi buraya aldık. Ondan sonra her saat 3 katına çıktığı için, yani bir kere 3 ile çarpıyorsun. T 2 olduğunda 2 kere 3 ile çarpıyorsun. 3'ün karesiyle çarpıyorsun. Dolayısıyla bunun formülünü biz ft eşittir 2 çarpı 3 üzeri t diye üstel bir halde gösterebiliriz. 5 saat sonrası istendiği için f5 eşittir 2 çarpı 3 üzeri 5 yani 486 bulunur. Başlangıçta t eşittir 0'dır. Molekül miktarı da 5. O halde 5 eşittir A çarpı E üzeri 100 çarpı T yerine 0 yazıyorum. 0 yazabiliriz. Burası 0 yapar. E üzeri 0 1'dir. Dolayısıyla A eşittir 5 bulunur. Formülüm Ft eşittir 5 çarpı E üzeri 100T oldu. 20 mikrosaniye sonraki soruluyor. Demek ki T eşittir 20. F20 eşittir 5 çarpı E üzeri 100 çarpı 20 yani 2000 olarak molekül sayısı bulunur.